Ali 3 basamaklı bir rakamları ikisi aynı, diğeri ise 7 olan bir doğal sayı seçiyor. Bu sayının rakamlarının yerleri değiştirerek, evet biraz önce çözdük buna benzer bir soru. Bir sayı elde ediyor ve bu elde ettiği sayının seçtiği sayıdan 27 fazla olduğu söyleniyor, görüyor. Rakamların yerlerini değiştiriyor. Biraz önceki çözdüğümüz soru birler ve yüzler basamağını yer değiştiriyordu. Bu biraz daha tehlikeli, biraz daha uzun bir soru. Sayımız ne olabilir? Sayımız 7xx olabilir. Ya da x7x olabilir ya da xx7 olabilir. 3 tane durum var. Bu sayının rakamlarını yer değiştireceğim mesela. Yani bu birinci durum yapayım. 7xx'ten mesela yüzler ve onlar basamağını yer değiştirirsem x7x olabilir. Eşittir 27. Veya 7xx yüzler ve birler basamağını yer değiştirirsek xx7 27. Bakalım, devam edelim. Renkleri değiştirelim. X7x x7x eksi şu 7 ile x'i yer değiştirirsek 7xx eşittir 27 veya x7x eksi başka olmuyor. Evet. Başka olmuyor değil mi? Sona getirsek, sona getireceğiz. X7x eksi xx7 eşittir 27. Tamam, bu da olabilir. Başka? Bir de şuna bakalım. xx7 kırmızılı yapalım. xx7 xx7 eksi x7x eşittir 27. Bu olabilir. Başka veya xx7 eksi 7xx eşittir 27. Toplam 1, 2, 3, 6 tane denklem çözeceğiz. Bayağı uzun bir soru. Burada şöyle bir şey var. Şöyle bir şey söyleyebilirim ben size. Birlerle yüzler basamağı yer değiştirirsek, yani en az onlar basamağı aynı kalacağı için en az 90'ın katı bir şey olması lazım. Yani 27 olmaz yani birlerle yüzler basamağını yer değiştirdiğimizde. Mesela 7xx ile x7x burada birlerle onlarla yüzler basamağı yer değiştirdik. Ama 7xx ile xx7 birlerle yüzler. Şu olmaz mesela. Şu imkansız. Yani imkansız olduğunu, şunu nasıl olduğunu göstereyim ben size. 700 bak göstereceğim. Artı 11x eksi 110x eksi 7 eşittir 27. Buradan bakın arkadaşlar. 693 eksi 99x eşittir 27.
Yanlış yapmadım değil mi? Yo, 693. 99x eşittir 673, 666. 99'un katı değil. Oluyormuş ya. Yanlış yaptık. 11'e bölersek 9, 11'e bölersek 11'e bölünüyor mu? 11'e bölünmüyor ki. Evet, tam bölünmüyor arkadaşlar. Yani bu olmuyor. Bu olmuyor. Bu olmuyor. Şurası gitti. Başka. Şimdi şunu yapalım. <clears throat> 630, 700'den 70 çıktı. Şu 700'den 70 çıktı, 630. 11x'ten 101x'i çıkartıyoruz. 27. Buradan 90x eşittir 603 oldu. Buradan da 90'a bölünmez arkadaşlar. Bu da olmadı. Geçelim. Birincisini bitirdik. İkincisine bakalım. Şunu yapıyorum. Uzun bir soru. 101x eksi 11x 90x 101x'ten 11x'i çıkarttım. 90x kaldı. 7'den 70'ten 700 çıkarttım. Eksi 630 oldu. Eşittir 27. 90x eşittir. 90x eşittir 657. 90'a bölünmez arkadaşlar. Onun için bu da gitti. Sildik. Şimdi şunu yapalım. <clears throat> 101x'ten 110x çıkartırsak, değil mi? 101x 110x çıkartırsak eksi 9x kalır. Eksi 9x. 7'den 70'ten 7'yi çıkartırsak artı 63 olur. Eşittir 27. Buradan 36 eşittir 9x. X eşittir 4 cevabını bulursunuz. Ha, bir tane x geldi. Bir tane x geldi. Muhtemelen Ali'nin seçtiği sayının rakamlar çarpımı dediğine göre x 4 ise 7, 4, 4 ya da 16, 112 yapar bu. Başka ihtimal olmaması gerekiyor. Herhalde diğerlerinden de bir şey gelmeyecek. Gelmemesi gerekiyor. Uzun bir soru.